Sağlık camiasının en yenilikçi yaklaşımlarını keşfetmeye hazır mısınız? Fonksiyonel tıp platformu olarak fonksiyonel tıbbın öncülerini bir araya getiriyoruz. 5 yılda toplam 3500 katılımcı, 200 konuşmacı, 250 firma standı. Her biri alanında uzman konuşmacılar, deneyimlerini ve bilgi birikimlerini sizlerle paylaşacak. Fonksiyonel Tıp Kongresi'ne katılmak için hemen kaydınızı yaptırın. Geleceğin sağlığına bugün adım atın.